Herkese sokağa çıkma yasağı olan bir günden merhaba. <laughs> Bu kumsalın eski salıncağı küçükken kullanıyordu. Artık tabii ağırlığı buna yetmez, yani binemez. Bunu bir elden geçirmek istiyoruz. Her yeri böyle boyaları çıkmış, kötü olmuş. Siyaha boyayacağız değil mi Sami? Siyah boyam var. Evet. Siyaha boyayacağız. Aslında halat olsaydı evde, dükkana da çıkamıyoruz yasaktan dolayı. Bu altını halatla sarıp tekrar yine sallanılabilir, hani gelen misafirler, çocuklar için diye düşündük ama halat yok. Bunu çiçeklik haline getireceğiz sanırım. Bilmiyorum, bir boyayalım da ondan sonrasını düşünürüz. Alanya'dan almıştık onu. Bahçeyi göstereyim bakın. Bu sabah bahçede kahvaltımızı yaptık. Çok güzel. Hava pırıl pırıl. Taze nanelerimiz. Annem yine mikser çalıştırmış sanırım. Şey yapıyor. Kek. Öyle bir şey yapıyor kesin.
Evet, bir bıçak ayarlasana bana. Bunlar zor oluyor ya.
Tamam, getiriyorum. Bugün Sami ile annemin bütün odalarını, iki katı da her yeri çamaşır suyuyla dezenfekte ettik, temizledik. Dün akşam geldik buraya. 2 gün sokağa çıkma yasağında burada duralım dedik. Bahçeli daha az canımız sıkılır. O yüzden şimdi buradayız. Sami babam veriyor bıçağı, hemen getiriyorum. Ağaçların diplerini babam bugün beyaza kireçle boyadı. Böyle. Böyle. O çöp. Şimdi bir su tutalım bir daha buralarını. Ondan sonra kurusun, boyarız. Bu ağaç çok güzel. Pembe, videoda belli oluyor mu bilmiyorum. Pes pembe çiçekler var üzerinde. Bu da öyle çok güzel bir çiçek.
Bakalım annem ne yapıyor? Seyfettin abi selam versene.
İyi günler efendim.
İyi günler. Yoruldun galiba. Kek mi yapıyorsun?
Hı hı. Çayın yanına boş içmeyin.
Yağlamış şeyi, tepsiyi. Keke su neden koydun?
Sıcak tutuyor, kabartıyor.
Ha, hiç bilmiyordum. Boyaması bitti. Bir de Sami ona tahta bulmuş.
Kestim, bulmadım.
Buldun ve kestin işte. Ona göre mi kestin? Ama üstünü takma diyorum. Boya yetmedi üstündekine. Onu boyayamadın. Takma onu.
Sonra boyayacağım hayatım, kaybolacak böyle.
Çok güzel oldu. Şimdi buraya çiçeklerimi sıralayacağım ve bu çiçekler benim olacak. Sağlık Bakanlığı çok güzel bir uygulama yapmış. Her an neredeyseniz oradaki koronavirüs hastalarını görebiliyorsunuz. Yoğunluğunu, olduğunuz bölgede ne kadar var, riskli bölgede misiniz diye. Çok güzel bir program. Evde kal diye. Google Play Store'dan. Değil mi Sami? Oradan yükledik. Evet. Play Store'dan.
Aferin yavrum benim.
Annemle babam da ablamlarla konuşuyorlar.
Oh, bana getirseydin ya. Burayı çekiyorum.
Tamam, bunları bu tenekeleri bu tarafa koy. Bu çiçekliği hangi çiçeklerini bana hediye etmek istiyorsun?
Orada çiçekler daha çiçekler yok ki.
He? Hangilerini?
Karşıda çiçek var Nilgün.
Tamam, beğendiğimi alıyorum.
Anne nasıl olmuş?
Onu niye açtın?
Buraya koyacak.
Poşetleri havalandırıyor. <laughs> Virüs varsa diye. Aa, bu güzel, bunu alalım. Evet, bunun yeri burası. Çok güzel oldu.
Bunları nereye koyalım hayatım?
Onları bilmiyorum. Onları ne yaparsan yap.
Evet. Ben o saksıyı da ben almıştım. Ama annem altına hemen eski bir tabak koymuş. <laughs> Hemen uyduruklamış. Evet. Bir iki tane daha koyalım şöyle. Evet, çok güzelsin sen. O lila rengi saksı da olabilir Sami.
Bu mu?
Hayır, hayır, yanındaki. O da olabilir.
Şeyini beğenmedim. Şunu alayım.
Tamam, onu da al. Evet. Ekmek için geziyorlar. Tamam, onu da al. Ya da şu masanın üzerindekini mi alsak? O örtüyü de yamuk sermişsiniz.
Ben sana hayatımdan olabilir.
Annem. <laughs> Sermişsiniz dediğime bakma annem. Ay, çok güzel. Evet. Teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Rica ederim hayatım da şunlara yer bulmam lazım.
Onları buluruz. Onları şuraya, şu tarafa böyle diz.
Güneş görmüyor.
Anneme sorarız onu o zaman. Böyle değerlenmiş oldu. Ne yapıyor biliyor musunuz? Çiviyi kızdırıp bir tahta bulmuş birkaç parça, birleştirmiş onu. Ne yazacağını sen söyle.
Nilgün Gardens.
<laughs> Kızdırdığı çiviyle yazı yazıyor oraya. Nereden aklına geldi bunu? 40 yıl düşünsem aklıma gelmez. Gerçekten harika olmuş. Şu noktaları çivinin tersiyle mi yaptın sen?
Başka bir çiviydi de o erimek gibi bir şey yaptı. Alaşınmış. Başka çiviyle yaptı. Önünkiler o yüzden ufak.
Daha güzel olmuş. Ellerine sağlık gerçekten. Çok tatlı oldu. Kurdelelerle mi asacaksın?
Evet. Değil mi?
Evet. Biraz daha sarkabilir. Yani daha sıkıştırabilirsin.
Şunları da biz boyamıştık. Kumsal'ın küçüklük bisikleti. Ön sepetine yine çiçek koyduk.
Düz değil mi?
Hayır değil. Bu taraf daha sarkık. Yukarıya alman gerekiyor. Bakayım. Evet. Düz. Biraz daha işte yukarıya kaldırabilirdin. Sanki biraz fazla sarktı. Biraz daha.
Yamuk duruyor gibi mi?
Yamuk duruyor. Hayır, o anlamda demiyorum. İki tarafı da yani.
Ya uzun olsun dedim ya. Şimdi düz duruyor değil mi?
Evet. Ya bahçem yok diye üzülmeyeceğim artık. <laughs> Teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Güzel duruyor.
Şimdi buradan da böyle sarkan şeyler alırız. Böyle saksılar değil mi? Etrafından sarkıtırız çiçekleri de.
Kesinlikle.
Bunu böyle dop dolu yaparız.
Bence bir tane sarmaşık alacağım şu köşeden. Burayı komple sardır.
Olabilir, evet. Öyle de yapabiliriz. Şimdi de bu taşları kirece boyuyor. Aslında en sağlıklısı kireç değil mi?
Evet. Evet yalnız. <laughs>
Evet, <laughs> tasdikledi. İlk sürdüğünüzde o kadar beyaz olmuyor. Sonra kurudukça bembeyaza dönüyor. Bunu da Rabia getirmişti Almanya'dan. Ahududu.
Frambuaz.
Ay frambuaz pardon. Ne kadar güzel büyüdü. Şimdi annem bir tane Rabia için ekecek bundan çıkartıp. Ablam için, benim için. Üçümüze de ayıracak. Çimenleri çok batırıyorsun.
Bir şey olmaz.
Hava çok güzel. Hadi kapanışı sen yap bu akşam.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Lütfen beğeni ve abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi akşamlar.
Oo, süpersin ya.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> İyi akşamlar.